Güne harika başlıyoruz. Eşimle şehrin gürültüsünden uzak kısa bir tatil molası vermek istedik. Bu sebeple de uzun zamandır gitmeyi planladığımız ve hayalimiz olan Kapadokya'yı tercih ettik. Ben tatil planlamakta zorlanırken harika bir uygulamayla tanıştım. Optiviser Trip'le.
Uygulama içinde hali hazırda 5 günlük planlanan ve
bizler için sunulan birbirinden güzel oteller arasından bütçemize en uygun olanı seçiyoruz.
Ayrıyeten deneyimlere göre sunulan rehberler ile şehri daha iyi tanımamızı ve keşfetmemizi sağlıyor. Gün ve saat olarak planlanan yerler ve yöresel lezzetleri içeren en iyi restoranları bizlere sunuyor. Optiviser Trip sadece bununla kalmayıp aynı zamanda yurt dışında bulunan Dubai, Barcelona, New York gibi şehirlerin de planlamasını sınırlandırmadan bütçemize en uygun seçeneklerle bizlere sunmakta. Yapacağınız tatilleri sizden önce düşünüp planlayan Optiviser Trip, yapay zekanın bize sunduğu harika kolaylık sağlayan bir uygulamadır. Siz de hiç vakit kaybetmeden Optiviser Trip'le tanışın ve seyahatinizi en güzel şekilde planlayın.